Tadına bakılacak kitaplar vardır, bir lokmada yutulacak kitaplar vardır, bir de iyice çiğnenip sindirilmesi gereken kitaplar vardır, der Francis Bacon. bin dokuz yüz seksen dört bunlardan değildir. Hazımsızlık yapar. Ölüm döşeğine yatmadan önce yayınladığı bin dokuz yüz seksen dört romanıyla George Orwell, geriye dünya için son bir büyük uyarı bıraktı. Bu karanlık bir gelecek tasviriydi. Öyle bir dünya ki burada korku, öfke, zafer ve kendini alçaltma dışında hiçbir duygu yoktur. Cinsellik içgüdüsü yeryüzünden silinmiş, partiye sadakat dışında hiçbir bağlılık kalmamıştır. Ama her zaman bir güç zehirlenmesi, çaresiz bir düşmanı ayaklar altında ezme duygusu ve zafer sarhoşluğu vardır. Eğer geleceğin resmini görmek istiyorsanız, der Orwell, insanın yüzünü ezen bir çizme hayal edin. Sonsuza kadar. Orwell bin dokuz yüz seksen dördü ikiz tehditler, Nazizm ve komünizmin hüküm sürdüğü bin dokuz yüz kırklı yıllarda karamsarlığın zirve yaptığı bir dönemde yazdı. Farklı düşünmeye cüret etmenin işkence ile ödüllendirildiği, insanların günün her saniyesi izlendiği ve parti propagandasının ifade ve düşünce özgürlüğünün önüne geçtiği bir devlet tasviridir bin dokuz yüz seksen dört. Roman, sürekli olarak savaş halinde olan üç polis devletinin dünyaya hakim olduğu hayali bir gelecekte geçer. Bu polis devletlerinden biri olan Okyanusya, Büyük Birader denilen bir lider tarafından yönetilen totaliter bir ülkedir. Büyük Birader yanılmaz ve her şeye kadirdir. Her başarının, her zaferin, her bilimsel keşfin ve tüm erdemlerin doğrudan onun liderliğinden ve ilhamından kaynaklandığı kabul edilir. Hiç kimse onu görmemiştir. Ne zaman doğduğu belirsizdir. Büyük Birader, partinin kendisini dünyaya sergilemek için seçtiği kılıktır. Bir kurumdan ziyade birey olarak tasvir edilmesi, sevgi, saygı ve korku gibi duygular için onu daha kolay bir odak noktası haline getirir. Partinin figürü olan Büyük Birader hikayede asla görünmez. Ancak her şeyi gören teleekranlar ve okyanusya çevresinde bulunan korkutucu portreleri aracılığıyla her zaman arka planda gizlenir. O her yerde mevcuttur. İyi olan her şey Büyük Birader'e atfedilir. Her şeyi görür. Posterlerinin başlığı Büyük Birader seni izliyordur. Okyanusya vatandaşları için Büyük Birader, onların yanılmaz lideri ve tanrısıdır. bin dokuz yüz seksen dört bizi totaliter bir dünyanın ve bir güç zehirlenmesi çılgınlığının içinde yaşatır. Parti iktidarı kendisi için ister. Bütün vatandaşlarının davranışlarını dikkatle izler.
Özel hayat ve bireysel ilişkiler diye bir şey yoktur. Tek bağlılık partiye bağlılıktır. Parti cinselliği kınar ve kesintisiz bir biçimde insanların beyinlerini yıkar. Aile kavramı yoktur. Parti tarihsel kayıtları, dili, hatta düşünceyi denetleyerek geçmişi, bugünü ve geleceği kontrol eder. İsyankar düşünceler besleyenlere işkence eder ve onları buharlaştırır. Okyanusya'da kişinin işleyebileceği en büyük suç, düşünce suçudur. Yani partinin ideolojisinden sapan bir düşünceye sahip olmaktır. Bu ideoloji en iyi parti sloganıyla sembolize edilir. Savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. Böyle bir atmosferde kitabın kahramanı Winston Smith, Londra'da yaşayan küçük bir parti görevlisidir. Görevi Hakikat Bakanlığı'nda tarihi yeniden yazmak ve onu mevcut siyasi düşünceye uygun hale getirmek, yani gerçekleri çarpıtmaktır. Ancak Winston'ın hakikate olan hasreti onu hükümete karşı gizlice isyan etmeye sevk eder. Kendisi gibi düşünen bir kadın olan Julia ile yasak bir ilişkiye başlar. Daha sonra ikisi de düşünce polisi tarafından tutuklanır. Çünkü Okyanusya'da kabul edilen tek aşk, büyük birader olan hizmet aşkıdır. Winston ve Julia şiddetli bir eğitim için Sevgi Bakanlığı'na gönderilir. Sevgi Bakanlığı, düşünce suçlularının işkence yoluyla hizaya getirildiği bir kurumdur. Barış Bakanlığı savaşın yürütülmesinden sorumludur. Gerçeklik Bakanlığı bilgileri manipüle eder ve çarpıtır. Bolluk Bakanlığı ekonomik eksikliklere odaklanır. Orwell'in bu örneklerde ironi kullanması, vatandaşların bağımsız düşünme yeteneğini ortadan kaldırma anlamında partinin zihinleri nasıl manipüle ettiğini çarpıcı bir şekilde vurgulamak içindir. Winston'ın hapsedilmesi, işkence görmesi ve yeniden eğitilmesi, onu yalnızca fiziksel olarak kırmak veya boyun eğdirmek için değil, bağımsızlığını kökten kazımak, haysiyetini ve insanlığını yok etmek içindir. Mahkumların teslim olmaya zorlandığı yüz bir numaralı odada en kötü kabuslarına maruz kalan Winston, kafasına bir fare kafesi takılıyken paniğe kapılır. İşkencecilerine teslim olur ve bunun Julia'ya yapılmasını ister. Bu ihanetle Winston serbest kalır. Daha sonra Julia ile karşılaşır ve hiçbiri diğeriyle ilgilenmez. Bu karanlık dünya bize partinin halkı kontrol altında tutmak için yararlandığı bir dizi tema sunar. Parti her şeyi, geçmişi, bugünü ve geleceği kontrol etmeye çalışır. Bu amaca ulaşmak için ilk çabası, her bilgi kaynağını kontrol etmek ve manipüle etmek, tüm tarihsel kayıtların ve diğer belgesel kanıtların içeriğini kendi çıkarları için yeniden yazmak ve değiştirmektir. Parti insanların hayatlarının yazılı kayıtlarını tutmasını yasaklar. Tüm fotoğraf ve belgelerin Okyanusya'nın her yerine yerleştirilen hafıza delikleri yoluyla imha edilmesini zorunlu kılar.
Hafıza güvenilmez olduğu için zamanla gerçeklik en iyi ihtimalle bulanıklaşır ve vatandaşlar kısa sürede partinin onlara bildirdiği her şeye inanmaya istekli olur. Böylece parti bugünü kontrol etmek için geçmişi manipüle eder. Parti, düşünce alanını daraltmak amacıyla temel İngilizcenin bir parodisi olan yeni konuş dilini yaratmıştır. Bu dilde partinin uygun bulmadığı, iktidarın aleyhine işleyecek bütün kelimeler sözlükten çıkarılır ve ifade yeteneği asgari düzeye iner. Dil düşünceyi sınırlar ve düşünce dile bağımlıdır. Gerçekten de onu ifade edecek doğru sözcükler olmadan hiçbir düşünce düşünülemez. Eğer dilin kontrolü merkezileştirilirse o zaman isyan veya itaatsizlik olasılığı ortadan kalkar. Çift düşün, bireylerin aynı anda iki çelişkili fikre sahip oldukları ve her ikisinin de doğru olduğuna inandıkları bir zihin manipülasyonu stratejisidir. Kitaptaki en çarpıcı örneği verirsek, savaş barıştır, özgürlük köleliktir, cahillik güçtür. Parti bu stratejiyi vatandaşlarında sadakat uyandırmak için kullanır. Propaganda, belirli bir bakış açısını desteklemek için kullanılan, genellikle taraflı olan fikir olarak tanımlanır. Okyanusya vatandaşlarının sadakati, teleekranların, sloganların ve diğer propaganda araçlarının kullanılmasıyla parti tarafından kontrol edilmekte ve manipüle edilmektedir. Dünyadan habersiz yurttaşlar kendi başlarına düşünme yeteneklerini kaybetmişlerdir. Parti, Okyanusya'nın her yerine teleekranlar ve gizli mikrofonlar yerleştirerek insanları yedi yirmi dört izler. Okyanusyalılar iş yerinde, kendi evlerinde, dev plazalarda, hemen her yerde mahremiyetten yoksundurlar. Teleekranlar, Okyanusya halkı için sürekli gözetleme ve parti propagandasını yayma taktiği olarak kullanılır. Orwell, totaliter hükümetin gücünü farklı yollarla nasıl kötüye kullandığını sembolize etmek için teleekranları kullanır. Bu, teknolojinin kötüye kullanılmasıdır. Teleekranlar, vatandaşların her hareketini izler, yüz hatlarını takip eder ve herhangi bir şüpheli kişiyi veya durumu düşünce polisine bildirir. Halkın parti tarafından gözetlenmesi, iktidarın kendini koruması için gereklidir. Çünkü bu, partiye potansiyel yıkımı erkenden ortadan kaldırma imkanı verir. Dünyanın üç süper devletinden biri olan Okyanusya, diğer ikisiyle sürekli savaş halindedir. Bu gereklidir. Çünkü savaş, vatandaşları sürekli bir akış ve korku içinde tutar. Böyle bir durumda isteyerek partinin kontrolüne boyun eğerler. Okyanusyalıların diğer süper güçlerle sürekli bir savaş halinde olunduğuna inanması gerekir. Çünkü ortak bir düşmanın varlığı iç çatışmayı önler. Sürekli bombalama ve savaş, parti tarafından halkı manipüle etmek amacıyla simüle edilmiştir.
Partiye sadakat, hükümete bağlılıktan daha fazlasıdır. bin dokuz yüz seksen dörtte vatandaşlar partiye her şekilde boyun eğmelidir. Boyun eğici davranış ve sorgulanamaz itaat olmadan totaliter hükümet var olamaz. Parti içindeki sadakat, baba ve çocuk ilişkisi de dahil olmak üzere diğer tüm ilişkilerden daha derindir. Başarılı bir totaliter devlet özel bağlılıkları barındırmaz. Çünkü özel ilişkiler partiye olan bağlılığı gölgede bırakır. Cinsiyet ve aile özel ilişkiler yarattığından parti bir şekilde bu sosyal eylemleri ve yapıları kontrol etmelidir. İffet teşvik edilir, cinsel dürtüler bastırılır. Cinsellik partiye karşı bir görev olarak görülür ve böylece tüm potansiyel kişisel bağlılıklar ortadan kaldırılır. Cinsel baskı partinin en temel kontrol araçlarından biridir. Orwell, Nazi Almanya'sında halkın başına gelenleri gördükten sonra insanlar hükümetlerinin çok fazla güç elde etmesine izin verirlerse neler olabileceğine dair bizi uyarmak istemiştir. Orwell'e göre böyle bir geleceğe izin verip vermemek bizim elimizdedir. Yaptığınız, söylediğiniz ya da düşündüğünüz her şeyi en ince ayrıntısına dek ortaya çıkarabilirler. Ama gönlünüzün derinliğine, sizin bile bilmediğiniz o yere el uzatamazlar.